Herkese merhaba. Bu videoda spiritüel gelişimde bedenin rolünü biraz daha detaylı anlatacağım. Belki o zaman bedenin gerçekten ne kadar önemli olduğunu bazı rakip kanallardaki arkadaşlarımız daha iyi anlayabilirler. Bildiğiniz üzere biz kadınlar erkeklerin genetik ve duygusal yapılarını düzenlemelerine yardımcı olabiliyoruz. Çünkü Yaradan bu şifacı misyonu bize yüklemiş. Yani çünkü bizim manyetik alanımız erkeklerden 8 kat daha güçlü ve biz bu manyetik alandan yaydığımız enerjiyle gerçekliği değiştirebilme gücüne sahibiz. Ne yapabiliyoruz? Genleri iyileştirebiliyoruz. Ve erkeğin ne dedik? Genetik ve duygusal yapısını da değiştirmesine yardımcı olabiliyoruz. Şimdi bedenle ruhumuzun evi. Ne yapıyoruz? Biz bedenimiz sayesinde bu dünyada var olabiliyoruz. Duygu üretebiliyoruz. DNA kodlarını aktive ediyoruz. Ve geometrik figürleri oluşturarak gerçekliği yaratıyoruz. Peki şimdi biz bu geometrik figürleri bedenimiz aracılığıyla nasıl yaratıyoruz? Onu anlatayım biraz. Şimdi DNA'nın görevi protein sentezlemek ve bilgi saklamak. Bizim konumuzla ilgili olan kısmı bu. Normalde bizler bildiğiniz üzere düşünce ve duygu üreten varlıklarız. Biz düşünce ve duygu ürettiğimiz zaman aslında bedenimize foton yüklemiş oluyoruz. Ve bu yüklenen fotonlar birer dizilim gerçekleştiriyorlar ve bu dizilimler de protein zincirlerini oluşturuyorlar. Ve protein zincirleri de DNA kodlarını aktive ediyor. Ve bu DNA kodlarından gelen bilgiler, yayınlar bizlerde bir nörotransmitter yani duygu kimyasalı üretmemize neden oluyor. Bu duygu kimyasalları aslında birer dalga boyu, yani birer geometrik figür oluşturarak yeni bir gerçeklik üretmek kapasitesine sahip olan titreşimler. Bizler bedenimiz aracılığıyla manifest ediyoruz arkadaşlar. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, bedenimizdeki üretilen nörotransmitterler yani duygu kimyasalları aracılığıyla bizler bir fiziksel gerçeklik yaratıyoruz. Yani bütün işi yapan aslında beden, zihin, düşünce, bunlar hep soyut kavramlar. İşin içine ne zaman beden giriyor, işte o zaman yaratım, fiziksel gerçeklik oluşmaya başlıyor. Açıkçası spiritüel gelişim alanında konusunda bedenin hiçbir rolü yoktur demek doğru bir cümle olmuyor. Eğer şöyle derseniz, bizler bedenden ibaret değiliz, bizler sadece fiziksel varlığımızdan ibaret değiliz, bizim bir de ruhumuz var demek başka bir şey ama bedenin hiçbir rolü yok demek bambaşka bir şey. Bu muhalif kanallardaki arkadaşlar istiyorlar ki ben illa bilimsel ve spiritüel arenadaki evrensel doktrinlerle bunları çürüteyim. Ki bir daha böyle karşıma mantıksız, gerçek dışı bilgilerle gelemesinler. Gördüğünüz üzere manifest tamamen ve tamamen bedendeki duygu üretimi aracılığıyla yapılan bir şey. Protein zincirleri, nörotransmitterler ve duygu kimyasalları olarak sıralama bu şekilde gidiyor ve en sonunda da bir dalga boyu ve geometrik figür olarak ortaya çıkıyor sonuç. Velhasıl arkadaşlar aslında spiritüel gelişimde, daha doğrusu spiritüel gelişimin ilerlemesinde en büyük araç zaten beden. Her şey beden aracılığıyla gerçekleşiyor. Ruha giden bir yol zaten beden. Ne yapıyoruz? Bedenimizi nasıl beslediğimiz, bedenimizi hangi titreşimlere, hangi müziklere maruz bıraktığımız, bedenimize hangi düşünce, duygu ve bilgiyi yüklediğimiz, hangi fotonları yüklediğimiz, onu hangi ortamlara maruz bıraktığımız tamamen bedenin bunların hepsini bir araya getirip bir titreşim seviyesi belirlemesine neden oluyor ve bu titreşim seviyesi de size bir gerçeklik üretiyor. Yani görüyorsunuz değil mi? Beden ve ruh karşılıklı çalışan birer mekanizma aslında. Yani biz bunları birbirinden kopuk asla algılayamayız. Üstelik ben biliyorsunuz yaşam stili bilinçtir, kuantum sağlık gibi videoları niye yapıyorum? Çünkü aslında burada beden ve ruh arasındaki o büyük korelasyonu daha geniş açıyla gösterebilmek için. Yoksa ben neden oturup da uğraşayım bütün o kuantum sağlık serisini, yaşam stili bilinçtir videolarını hazırlayayım. Hepsi tamamen aslında ruha bir yatırım. Üstelik bir de bizlerin benlik duygusu sadece kişilik özelliklerimizden ibaret değil. Aynı zamanda bizim bedensel özelliklerimiz de var. Ve bu bedensel özelliklerimiz aslında psikolojimizdeki kendimizle barışıklık seviyemizi de etkiliyor. Yani varlık barışımızda bedensel özelliklerimiz de Aslında varlık barışımız bedensel özelliklerimizi de kapsıyor demem daha doğru olur. Zaten biliyorsunuz bir kadın cinsel ilişki aracılığıyla da evet bereketini yaratıyor. Peki kadınla erkek arasındaki cinsel etkileşimi ilk başlatan şey ne? Beden. Siz kendi bedeninizle ne kadar barışık, ne kadar kendinizi seviyorsanız karşı tarafta size o kadar büyük çekim duyuyor, o kadar büyük bir sevgi hissediyor. Bu sadece kişilik özelliklerinden, duygu ve düşüncelerden ibaret olan bir durum değil. Aynı zamanda sizin kendi bedeninizi sevmeniz de karşı tarafta bir cinsel çekim yaratma konusunda büyük rol oynamakta. Umarım bu videoda artık bedenin ne kadar önemli olduğunu geniş kapsamlı olarak bir kere daha anlatabilmişimdir. Eğer gerçekten daha da detaylı bilgi almak istiyorsanız beden ve ruh arasındaki o büyük korelasyonu kuantum sağlık, yaşam stili bilinçtir gibi videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim değerli izleyici. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bu videoyu fiziksel varlığımızın ya da maddesel bedenimizin fiziksel gerçekliğimiz üzerindeki rolünü ve etkisini reddeden kişiler olduğunu gördüğüm için çekiyorum. Açıkçası bizler maddesel bir boyutta yaşayan hem bedene hem de ruha sahip varlıklarız. Burası madde ve mananın dengeli olarak deneyimlendiği bir boyut. Bu yüzden kendi bedeniyle bağlantısı olmayan ve öz bakımını ihmal eden bir insan ruhen de yükselmekte zorluk yaşar. Çünkü bunlar birbirinden ayrılmaz birer bütündür. Birinden birini ihmal etmek, ötelemek, dışlamak veya önemsizleştirmeye çalışmak bu dengenin bozulmasına yol açar. Zaten örneğin bir insanda bedenini ya da maddesel varlığını dışlama eğilimi varsa bilin ki bu eğilim kendi bedenini kabul edememekten kaynaklanıyordur. Bilinmelidir ki bedenimiz fiziksel gerçekliğimizin yaratımında çok önemli bir partner, yardımcı ve araçtır. Örneğin Access Bars soru cümlelerinde ben ve bedenimin seçimleri ibaresi kullanılır. Beden kelimesi özellikle soru kalıbına eklenir. Ayrıca yoga pratiği de bedeni kullanarak ruhu dinginleştirdiğimiz, elementlerimizi dengelediğimiz ve bilincimizi düzenlediğimiz bir disiplindir.
Eğer bununla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Çetintaş'ın kitaplarını okuyabilirsiniz. Fiziksel varlığın ruh ile bağlantısını inkar edenler bedenin de seçim yapan bir araç olduğunu bilmezler, bilmemektedirler. Yaşam stili açıkçası bilinçtir. Üzgünüm, bunu reddetmek tamamen muhalif bir egonun seçimidir. Şimdilik bu konuyla ilgili söyleyeceklerim. Genel olarak özetlemek gerekirse kanalımdaki bütün yaşam stiline dönük videoların hepsi 4 elemente hitap etmektedir. Fiziksel görüntünüz cinsel kimliğinizin ifadesidir ve ateş elementine denk gelir. Hareket etme ve beslenme aracılığıyla kan akışının arttırılması ve akışta olmak, anda kalmak bu su elementine. Nefes egzersizleriyle oksijen seviyelerinin arttırılması bir hava elementine ve de bedendeki doku, yaşam amacının keşfedilmesi, köklenme de toprak elementine denk gelmektedir. Yani bütün videolar aslında bu bütün elementlerin dengelenerek aslında sizin bilincinize bir düzen getirmenize yardımcı olmak amacıyla hazırlanmıştır. Hiçbir şey öyle farazi, laf olsun diye hazırlanmadı. <laughs>